Merhaba millet. Uzun bir süre ardından ilk kez konuşuyorum. Bakalım EA'nin PvZ3'ü nasılmış? Bilirsiniz ki Electronic Arts dünyadaki en kötü şirketlerden biridir. Tıpkı Ubisoft ve Nintendo ile aynı seviyede bir kötülüğe sahiptir. Tamam, oyunu başlayalım. Bizden yıl istiyor. 2011'de doğdum iş. Yani Mart ayında doğdum. Bakalım bu oyunda da salak salak pay to win öğeler içermez mi? Çünkü yemin ediyorum bu pay to win muhabbeti oyunları öldürmekle kalmıyor, onları işe yaramaz hale getiren gereksiz öğeler oluyor. Hatta bu sene çıkan Replant nasılsa EA'nin dolandırıcılığının bir örneğiydi. Electronic Arts'ı sevemiyorum bir türlü. Nasılsa o şirketin Ubisoft'la aynı kötülük seviyesinde. Ben sözümü geri aldım. Nintendo onlardan daha beter bir şirket. Çünkü EA ve Ubisoft en azından salak salak telifler atmazken Nintendo'ya bakarsınız gereksiz yere telif atıyorlar. Hem de berbat bir yolla. Tamam, oynayalım. Ve bu oyunda bize hayal kırıklığına uğratmasın. Çünkü böyle oyunların hayal kırıklığı uğratması da beni deli ediyor. Tamam. Tamamdır adam. Evet, gene sıradan villain muhabbeti. Yani Ruby'den sonra bu tarz şeyler beni korkutacağını dahi zannetmiyorum. Çünkü nasılsa eğlenceli sesler ama o kadar bana tehditkar gibi görünmüyor. Tamam. Bizden ne istiyorsa onu yapın diyor. Evet, geliyorlar. Güneş alıyoruz. Bitki birleştirme muhabbeti var. Ama bu aslında fanlar tarafından yapılan bir şey. Tamam.
Onları birleştirirsiniz. Ve ortaya Repeater çıkar. Tamam. Final way approaching. Evet, yeni aldığımız bitkiler bunlar. Bakalım mağaza hayal kırıklığı yaratacak mı? Önce bununla başlıyoruz. Ve evet, yani bunu ekliyoruz. Ve bizden bir şeyler istiyor. Tamam. İnşallah bu oyunda hayal kırıklığına uğratmaz. Evet, gene onlardan geliyorlar.
Kusura bakmayın, sesim hem kusurlu olsa da bu kusurlu sesimi seviyorum. O benim doğal sesim de ondan kaynaklı. Ben böyle yapay zeka seslendirmene ya da kusursuz bir sese sahip olmak bana doğru gelmiyor. Ama gene de kendi sesimden memnun duyuyorum. He, bunlar geliyor tam. Tamam. Plants vs. Zombies 2009 yılında çıktı. Ve bizden de böyle oynamamızı istiyor. Tamam, sorun yok. Oyunu hayal kırıklığına uğratmayalım.
Abi, yani tamamdır. Zombiler geçsin. Yapacak bir şey yok. Böylelikle bitirdik. Tamam. İşte bu oyunun da pay to win olma olasılığı artmaya başladı sanırım. Bizden isteyenler. Nerede bu şekilde? Tamamdır. Oyunun artık pay to win olacağı anlaşıldı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.